Evet, kılavuza göre yüz yirmi santimetre olacak şekilde delikler ayarlanacak. Bu da bu şekilde montelenecek. Bunu bu şekilde otur, oturtacağım. Bu şekilde oturacak. Evet. Takılacağı yerler var. Evet, şarj aleti burada doksan derece bir şekilde duruyor. Daha sonra da bunu da şarjına takıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet. Şurada şarj aleti, şarj olduğunu görebilirsiniz. Evet. Şöyle ürünü tam bir şekilde istasyonuna yerleştirelim. Şöyle gördüğünüz gibi şarj olduğuna dair ışık yanıp sönüyor. Mavi ışık. Evet, ürünü şu anda istasyonuna, şarj istasyonuna monteledik ve şu şekilde artık yeni yerinde duracak.